Üçgende açıortay, e, T Y T A Y T geometri orta ileri düzeyde üçgende açıortay konumuzla birlikteyiz. Önce e, kurallarımızı bir hatırlayalım. Açıortay dediğimiz vatandaş, hatırlarsanız daha önce de e, merkezlerde söylemiştik. İç teğet çemberin merkezindeydi, açıortayların kesim noktasıydı arkadaşlar. Geldiğimiz şu alfa açısı doksan artı tepesinde kalan açının yarısı şeklinde, bunu açı kavramında öğrenmiştik. İç açıortay teoremi arkadaşlar, kenarın ayırdığı parça, kenarın ayırdığı parça oranları birbirine eşittir. Mesela gelmiş buraya üç K, dört K vermiş ya, bakın hiçbir şekilde şey yapmayın. üç K'da altı varsa K'da ne vardır? iki vardır. dört K'da ne olur arkadaşım? sekiz olur. Veya yirmiye on vermiş, iki K'ya K şeklinde oranlayabiliriz arkadaşlar. Dış açıortay arkadaşlar. Dış açıortayların kesim noktası neydi? Dış teğet çemberin merkeziydi hatırlarsanız, arada kalan açı doksan eksi tepede kalan açının yarısı şeklinde geliyordu. Dış açıortay teoremine gelince arkadaşlar, bakın dış açıortayı gördük. Kenarın kenara oranı ayırdığı parçanın tamamına oranı şeklinde bulunur. Dış açıortay uzunluğu da ee, şu vatandaş x kare m çarpı m artı a eksi b c şeklinde bulunur. Burada atladığımız bir şey var. İç açıortay uzunluğu da arkadaşlar hemen şöyle çizivereyim. A B C üçgeni olsun. Şunlar açıortay açıortay. Şuraya x diyorum. C kenarı B kenarı e, M N. Arkadaşlar bir arka sayfadaydı, söylemeyi unuttuk. X kare eşittir B çarpı C eksi M çarpı N şeklinde bulunur. Gelelim arkadaşlar. İç açıortayla dış açıortayın ilişkisi. Dikkat ederseniz her ikisi de kenar oranlaması var. Kenarın kenara. Dolayısıyla arkadaşlar ayırdığı parçanın tamamına e, M'nin N'nin M'ye şeklinde bir oranlama yapabiliriz. Bu oranlama gelir. Direktman dış açıortay vermiş arkadaşlar. Bakın üç K'ya beş K mı var? O zaman üç K'ya beş K varsa arkadaşlar <clears throat> nasıl bulduk bunu tabii? Şurası altı idi. Şurası ne? on. altının on oranı üç bölü beş oranını getirir. Açıortayın dikleri arkadaşlar. Açıortayı arkadaşlar indirdiğim dikmelerin uzunlukları, ayırdığı parçaların uzunlukları birbirine nedir? Eşittir. Evet, kullanılan özel durumlar. Bunu, bunu, bunu arkadaşlar şurayı ve burayı e, temel düzey geometride çok fazla aldık. Oraya isterseniz bakarsınız. Bunu yine arkadaşlar e, ne kadar alan, taban o kadar alan temel düzey geometride yine e, çok fazla uygulamasını aldık arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Alan konusunda ne demiştik arkadaşlar? U çarpı R, işte çemberin yarıçapı R olmak üzere. Bunu da söylemiştik arkadaşlar. Evet, hem açıortay hem paralellik varsa ikizkenarlık vardır. En fazla kullanılan şeylerden bir tanesi de sorulardan e, budur arkadaşlar. Gelelim ilk sorumuza arkadaşlar. A B C bir dörtgen, A E B D e, açıortay demiş. A D D E, A D D E. Bakın şu orana beş K'ya dört K vermiş. B C tabanını otuz iki demiş. Üçgenin çevresi nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bakın hemen şurası açıortay mı? Evet, açıortay. Burada o zaman dört M varsa burada ne vardır? beş M vardır.
Peki aynı mantıkla şurası açıortay mı? Evet. beş m'e dört m geliyorsa gençler atıyorum beş t'ye ne gelir? dört t. Çevresinden bahs istemişti benden. Çevresinde de bakıyorum dokuz m artı dokuz t. Bana sorduğu şey bu. İlk önce bunu bir çıkarttım. Bana sorduğu bu. Peki B C tabanı ne vermişti? otuz iki, yani dört m artı dört t değil mi? otuz iki ise dört katı. M artı T ne gelir bize? sekiz gelir. dokuz katı ne olur arkadaşlar? dokuz çarpı sekizden yetmiş iki gelir çevre. Geldim bir diğer soruya. A B C üçgeninin iç açıortayı dış açıortayıdır. beşe üç birim ise x kaç birimdir diye sormuş arkadaşlar. Bakın şimdi geldik. Şurası iç açıortay olduğu için. Şurada üç K varsa burada ne vardır? beş K. Geldim o zaman. üçün beşe oranı x'in tamamı nedir? X artı sekiz. X'in x artı sekiz oranı. İçler dışlar bir zahmet. beş x eşittir üç x artı yirmi dört ise iki x yirmi dört, x ne gelir bize? on iki. Evet, x istemişti. Biz de on iki olarak bulduk sevgili gençler. Devam ediyorum. Evet arkadaşlar, paralellik varsa ne vardır dedik? İkizkenarlık vardır. Çünkü Z kuralı geçerli. Hop yapıştırdım buraya. Yine Z kuralı geçerli arkadaşlar. Yapıştırdım buraya. Yani ben şuraya A dersem burası A. Buraya B dersem burası B. A B'yi on sekiz vermiş. O zaman geldim. Burası on sekiz ise şu parçaya on sekiz eksi A kalır. A C'yi on iki vermiş. Yani burası on iki ise arkadaşlar bu parçaya da on iki eksi A kalır. A D F üçgeninin çevresini istemiş. E bitti o zaman. Çevre on sekiz eksi A artı A artı B artı on iki eksi B arkadaşlar dedim. B'ler gitti, A'lar gitti zaten. on sekiz artı on iki ne geldi bize? otuz geldi çevre. <clears throat> Geliyorum bir başka soruyla. Evet, ne demiştik? Açıortayın diklikleri arkadaşlar. Açıortayın dikliklerine bakalım şimdi. Açıortayın dikliği burada altıya ayırırsa hop çektim. Bunun uygulamasını dediğim gibi temel düzey geometride çok yapmıştık. Burada da ne ayıracak? altıyı. Buraya ne kalacak? dört. Evet arkadaşlar, bir zahmet ne uygulayacağız? Öklit uygulayacağız. X'in karesi dört çarpı tamamı ne? on. kırk. X'in kendisine gelir bize iki kök on gelir sevgili gençler. Devam ediyorum bir başka soruyla. Açıortay çok eğlencelidir arkadaşlar. Çok rahat getirir soruları çünkü çok fazla kasıntı yapmaz. Hemen geldim. Şurada bir dik üçgenimiz var bakın. Açıortayı var. Peki sekiz ise buraya iki kat dersem, dört ise burası kat. Hemen hangi üçgende, e, dik üçgende oluyordu? Bu otuz altmış doksan. Çünkü Burası otuz. doksanın karşısı iki kat, otuzun karşısı tek kat. O zaman şuralar ne olacak? otuz otuz olacak arkadaşım. Başka şansı yok. Burası otuz ise burası altmış olabilmesi için de şurası da otuz olacak. E bitti o zaman. doksanın karşısı sekiz ise otuzun karşısı ne olur? dört. Yani açıortayla tamamen bağımsız bir şekilde sadece neyini kullandık arkadaşlar? İki katı tek kat mantığını kullandık. Geriye kalan kısmı kendiliğinden geldi. A B C bir üçgen, B D D C açıortay, D diktir B C, A B on üç, yedi dört verilmiş. Evet. A C X nedir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın. Şu diklik, dikliğin ayırdığı parçalar birbirine ne olacaktı? Eşit olacaktı. Yani şuraya şöyle çektiğim zaman burası açıortay olduğu için şu, şu parça ne olacak bizim için? dört. X'in bir parçasını bulduk dört. Peki şimdi sol taraftan geliyorum. Şöyle geldiğim zaman e burası yedi ise burası da yedi olacak. O zaman şu parçaya ne kalacak? altı kalacak. Peki aynı şey burası için de geçerliydi. İki tane açıortay varsa üçüncüsü seve seve açıortay geliyordu arkadaşlar. Bunu daha önce söylemiştik merkezlerde. Bu parça altı ise arkadaşlar şu parçaya da ne kaldı o zaman? altı. O zaman x uzunluğu altı artı dörtten ne geldi bize? on geldi sevgili gençler. Bir diğer sorumuz arkadaşlar. A B C üçgen açıortay yedi, beş, üç verilmiş. D C X kaç birimdir diye sormuş arkadaşlar. Bakın şimdi şuraya şöyle çektiğim zaman üç vermiş değil mi açıortayın koluna? Şuraya çekersem yine ne olacak? Bu üç olacak. Başka şansı yok. Peki geldik. üç, beş ise burası nedir? dört. O zaman geldim. yedi idi burası. Buraya ne kaldı? üç. E, üç, üç, üç kök iki gelir mi arkadaşlar uzunluk ve iş biter. A B C dik üçgen. Diktir diktir B A açıortay demiş. on iki demiş arkadaşlar. dört, dört, on iki. D C X nedir diye sormuş. Arkadaşlar burada da yine bakın. Ee, şurası açıortay geliyorsa burası seve seve açıortay gelecek. Çünkü şekli katladığımızda bizim özel bir şekilde dediğimiz e, olay gerçekleşir. Deltoid. Peki dörtgenlerde öğreneceğiz. on iki ise burası da ne olacak gençler? on iki. Şimdi gelelim. Ee, şu parçayı x'i istemişti bizden değil mi? Şöyle düşünelim. Şurası on iki, burası dört. Kaç katı? üç katı mı? O zaman burada üç kat varsa burada ne var? Kat var arkadaşlar. Değil mi? Peki şurası dik geldiği için şu açıortayın koluna dört ise burası da ne olacak? dört olacak. Şimdi birazcık yazalım. üç K dediğim şey X K, X artı on iki. üç kat dediğim şey X, X artı on iki. Bu cepte bir dedim arkadaşlar. Buradan e, bir deneyimimiz var. Pisagor yazarsak şu üçgende arkadaşlar. X kare artı dördün karesi eşittir k kare. Şimdi geliyorum k kare mantığı gelebilmesi için bunun karesini aldım. dokuz k kare eşittir x kare artı yirmi dört x artı yüz kırk dört. E dokuz k kare olabilmesi için bunun da neyini alacağım? dokuz katını alacağım o zaman arkadaşlar. Bakın şimdi geliyorum. dokuz x kare dördün karesi on altı idi. on altı çarpı dokuz yüz kırk dört eşittir dokuz k kare. Evet, dokuz k kare neye eşitti? X kare artı yirmi dört x artı yüz kırk dört. O zaman şurayı buraya ne yapıyorum? Eşitliyorum. Peki eşitleyelim. dokuz x kare artı yüz kırk dört Eşittir x kare artı yirmi dört x artı yüz kırk dört. Atarsam yüz kırk dörtler zaten gitti. sekiz x kare kaldı arkadaşlar. yirmi dört x'e sekiz x yirmi dört. X ne gelir bize? üç. Bunu bulduk. Zaten benden ne istemişti? X'i istemişti. Evet, sadece işlenmiş soru. Evet, gelelim şimdi. A B C dik üçgen paralellik varsa ikizkenar üçgeni yakalayın arkadaşlar. Hiç affetmeyin bakın. Gördük mü? O zaman şurası ikizkenardır. Burası ne geldi bize? on yedi. sekiz bir şey on yedi. on beş on yedi. Burası x ise burası ne olacak? on beş eksi x. A F X nedir diye sormuş. Evet arkadaşlar. Hemen geliyorum. Şurası açıortay mıydı? Açıortaydı. sekizin x'e. on yedinin on beş eksi x'e. on yedi x eşittir. Geliyorum. sekiz çarpı on beş yüz yirmi eksi sekiz x. Atarsam buraya yirmi beş x ne yapar arkadaşlar? yüz yirmi mi yapar? Evet, x ne olur arkadaşlar? beşe böldüm beş, beşe böldüm iki, dört, yirmi dört. X ne geldi bana? yirmi dört bölü beş. Zaten bana x sormuştu. Ben de kendisini buldum sevgili gençler. Evet. Yine normal düzeyli bir soruydu arkadaşlar. Gelelim bir diğer soruya. Kibrit çöpleri kullanmış. Şekildeki eş kibrit çöpleri demiş değil mi? Ee, oluşturulan üçgende yedi kibrit çöpünün oluşturduğu kenarın açıortay doğrusu demiş. Doğru mudur? Evet, açıortay doğrusu. Kibrit uçlarının hangisinin üzerinden geçer? Yavrum şimdi şöyle düşüneceğiz. Bakın açıortay doğrusu dediği için kenarortay doğrusu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi değil mi? Ee, yedi tane bölge var. Kenarortay doğrusu bu kimle kimin arasından geçer arkadaşlar? Ee, iki, üç buçuk. Yani iki ile numarayla üç numaranın arasından geçer diyebiliriz. Açıortay doğrusu da bakın şimdi şöyle çektiğim zaman açıyı iki eş parçaya böleceği için üç numaradan geçer deriz buna. Ha, isterseniz burada teker teker de kareli çizgi hesabı da yapabilirsiniz. Problem değil. Geldik arkadaşlar bir diğer soruyla devam ediyoruz. Diklik vermiş. Değil mi? Evet, diklik vermiş. Diktir, diktir, diktir. altmış, kırk. Mehmet amca babam. <laughs> Babama selam olsun bu arada. Ellerinden öperim. A B C üçgeni şeklindeki tarlasının çevresi ve tarlanın kenarına eşit uzaklıkta bulunan D noktasından kenarlara dik olacak şekilde bir sıra tel çekiyor. Tamam. Yani şuradan tel çekmiş dik olacak şekilde teller. Tamam. Buna göre Mehmet amca toplamda kaç metre tel kullanmıştır diye sormuş. Babam yine boş durmamış. Bahçenin etrafına tel çekmiş arkadaşlar. Şimdi geldik.
Bunlar böyle kenarlara dik geliyorsa hatırlayın, bunlar kenar ortay dikmeler de şunların birleştirdiği vatandaşlar da neydi? Açıortaydı arkadaşlar. Neyleri vermiştik biz size hatırlarsanız alana başladığım zaman, ilk alanı anlattığım zaman merkezleri anlatmıştım. Yani burası altmış ise burası ne olacak? altmış. Burası kırk ise burası ne olacak? kırk. Burası ne yaptı? yüz. Peki arkadaşım şuraya ben A dersem A dersem A A olacak. Çünkü diklik var değil mi? Benden ne istiyor? Toplamda kaç metre tel kullanılmıştır? üç A istiyor. Yani üç A nedir diye sormuş. Peki geldik. Hemen soruya yapıştıralım arkadaşlar. Burası A artı altmış. Burası A artı kırk. Burası da yüz. <laughs> Neye benziyor arkadaşlar? altı, sekiz, ona benziyor mu? Evet. O zaman altmış, seksen, yüz olur mu? Evet. A ne gelir bize? yirmi. Çünkü yirmi artı kırk altmış. Değil mi? yirmi artı altmış seksen, altmış seksen ve yirmi. Zaten burası da yüz arkadaşlar. A yirmi ise arkadaşlar üç çarpı yirmiden burası ne olur? altmış gelir. Kullandığı miktar neymiş? altmışmış. Evet geldik. Paralellik varsa ikizkenar oluşacak arkadaşlar. Bunu unutmayın. A B on beş on iki. A B C üçgeninde A B kenarı B C kenarı üzerine gelecek şekilde katlandıktan sonra tekrar eski haline getirilir. Tamam. A B kenarı. Evet, A B kenarı B C kenarı üzerine getirildikten sonra tekrar katlanır. Sonra A C kenarı B C kenarı üzerine gelecek şekilde katlandıktan sonra tekrar eski haline getiriyor. Katlamadan sonucu oluşan kat izleri olan D E, evet, paralellik gelecek. Değil mi? E, kenar üzerinde bir F noktasında kesişiyorlarmış. Yani şöyle bir F noktası keselim arkadaşlar. Kesiştiğini varsayalım. Buna göre A D üçgenin çevre uzunluğu. Şimdi geldik bunu şöyle katlama gerçekleşeceği için arkadaşlar. Şöyle e, kesim olduğunu. Çünkü A B'yi B C'ye yatırıyor şöyle. Ve A C'yi de yine B C'ye yatırıyor böyle. Sonuçta bir F noktası. Peki yine şurada açıortaylarımız meydana gelecek mi? Evet gelecek. O zaman şuralara ben A A dersem, buralara da B B dersem olur mu? Olur. Neden? Çünkü ikizkenar üçgenler oluşuyor demiştik. Evet, A B'yi on beş birim vermişti arkadaşlar. A C'yi de on iki. O zaman şurası ne olur? on beş eksi A. Çünkü tamamı on beşti. Şurası da on iki vermişti. Şurası da on iki eksi B. Çevresi arkadaşlar biraz önce yapmıştık aslında bu sorudan. on beş eksi A artı A artı B artı on iki eksi B. B'ler ve A'lar giderse ne gelir? Çevre bize yirmi yedi gelir. Sadece soruyu süslemiş birazcık arkadaşlar. Bat altmış, Daç altmış, B D bölü D C oranını bilinmektedir. Bunu bilgiyle işte A B bölü A D, A D bölü A C, A B bölü A C oranlarından hangileri bulunur diye sormuş arkadaşlar. Şimdi gelelim arkadaşlar, burası altmış ise. Şimdi B D bölü D C şu oranı biliyormuş değil mi arkadaşlar? O zaman A C bölü A B oranını bulur muyum? Evet, A C bölü A B oranını bulurum. Yani birincisi iç açıortay teoreminden bir diyelim. Oradaki bir ile karışmasın.
bir iç açıortay teoreminden arkadaşlar A C bölü A B ya da A B bölü A C bulunur. Bu cepte bir. Peki dış açıortay kurabilir miyim? Evet kurarım arkadaşlar. Şuraya da kurarım. altmış derece çünkü, değil mi? Bakın dış açıortay, değil mi? <clears throat> Oradan kurma şansım var. Peki hangi oranı biliyordum ben? Şurayla şurayı biliyordum değil mi arkadaşlar? Peki üçgen burası olur bu sefer değil mi? A D bölü A B. Bakın ikinci durumda dış açıortay sağdan dış açıortay oluşturdum. A D bölü A B. C D bölü C B şeklinde hesaplanacaktı. C D bölü C B. Zaten o oranı biliyorsam ben o oranı da şey yapabilirim, çıkartabilirim. Yani C D bölü C B, A D bölü A B. Bakalım A D bölü A B. Yani bunu da bulabilirim, bunu da bulabilirim. Yani bir ile üçü şey yaptık arkadaşlar. Sol tarafa dış açıortay çekersem arkadaşlar buraya altmış geldi değil mi? Şurası dış açıortay oldu. Bu sefer de A D bölü A C oranı zaten orası da şey ikinci madde arkadaşlar. Üçünü de bulma şansım vardır diyebiliriz. Nazcan yeteri kadar büyüklükte bir ilişki adına K ve R noktalarına ait hem iç hem dış açıortayları tamam. Yani iç açıortaysa ve dış açıortaysa şöyle noktalayalım. Buraya da aynı şekilde şöyle geldik değil mi? Şuraya ne verebiliriz? Çift çizik nokta, çift çizik nokta diyebiliriz. Tamam. Ee, çizgilerle birlikte sonra makasla kesik çizgileri oluşturduğu e, uzunlukları kesiyor. Buna göre Nazcan'ın kesim sonucu elde ettiği kare dörtgenin çevresi nedir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada tabii başka bir bilgiyi çalıştıracağız. Şurası kesinlikle doksan derecedir değil mi? Burası da kesinlikle doksan derecedir. Başka şansı yoktur. Peki o zaman U A çektiğim zaman arkadaşlar hatırlayın dik dik e, altının karesi artı şuraya x diyorum. E, yedinin karesi eşittir x'in karesi artı dokuzun karesi arkadaşlar. otuz altı, kırk dokuz, yetmiş dokuz, seksen beş yapar arkadaşlar. Eksi seksen bir eşittir x kare ise x kare dört, x yine gelir bize iki gelir. Bitti işlemimiz. Çevresinde olur o zaman. iki artı altı artı yedi artı dokuzdan on altı, yirmi iki, yirmi dört gelir. Çevre bize sevgili gençler. Evet. Bir başka soruyla devam edelim. Yukarıda verilen üçgen şeklindeki tahtalar kenarları çakışacak şekilde birleştirildi. A C D ve A E D eş üçgenleri. Ha bakın şu üçgen ile şu üçgen eş üçgenlermiş. A D E, yani bunu bir eş üçgen oranını şey yapalım. Hakeza bakın şu kenar sekiz, bu kenar altı değil mi? Ortak kenar altı. Tamam. A C D dörtgenin çevresi nedir diye sormuş arkadaşlar. Açıortay teoremi olduğu için bakın şimdi gelelim. İlk önce şunu bir yazalım. altı neye düşmüş? üçe düşmüş. sekiz neye düşecek? Burası dört olacak. Peki geldik eş üçgenlerde değil mi? Peki sevgili arkadaşlar burası altı değil mi?
altı. O zaman şuranın ne olması lazım sevgili gençler? iki olması lazım ki şurası sekiz olsun. Bakın şurada sekiz vardı değil mi? Peki altı, dört, altı, dört değil mi? sekiz. O zaman altı, dört, sekiz olacak. Şimdi istenilen şeklin, dörtgensel şeklin çevresine bakalım. sekiz var, dört var, dört var, bir daha sekiz var arkadaşlar. on altı, yirmi, yirmi dört mü gelir? Evet, çevre bana yirmi dört gelir sanırım. Evet, cevabımız Ceyhan'dır. Şekildeki ağacın devrilmesini önlemek amacıyla yere dik olan A C desteği ile A B C üçgenin dış açıortayı olan A D desteği yerleştiriliyor. Tamam, dış açıortaymış bu vatandaş. Yapılan bazı ölçümlere A C desteğinin uzunluğu nedir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar mecburen ve mecburen uygulayacağız bir şeyler. on ikiye ne var burada? yirmi, değil mi? on ikiye yirmi oranı var. Bu şu kenarla şuradaki uzunluğu verecek bize. dörde bölersem üç, dörde bölersem beş. Yani burada üç K, şurada ne var? beş K. Sanırım size tanıdık gelmiş olması lazım arkadaşlar. üç K altı değil mi? beş K'da ne? on. altı, sekiz, on üçgeni. Başka şansı yok çünkü. Ne istemişti? Desteğin uzunluğunu istemişti. altı birim geldi. Evet. Gelelim arkadaşlar. Şekildeki üçgenin A köşesine ait açıortay doğrusu çizilirse B C kenarıyla yapacağı geniş açının ölçüsü kaç derecedir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi bakın. Şunu indirdiğim zaman şurası doksan derece değil mi? Bir sıkıntı yok. Şimdi doksan ikiye bir midir? bir, iki, üç, dört, bir, iki değil mi? Tamam. Açıortay doğrusu da arkadaşlar çizilirse e, kenarıyla yapacağı geniş açıyı istemiştim. Şimdi aynı mantıkla açıortay doğrusunu şöyle çekiyorum arkadaşlar. Peki niye böyle çektim? Gelelim şimdi. Şurası alfa diyelim arkadaşlar. Şurası beta diyelim. Alfa artı beta doksan derece olacaktı. Aynı şeyi sağlayabilmesi için çektim arkadaşlar. Çünkü açıortay böyle bir uzunluğu şey yapması lazım, kesmesi lazım. Şimdi gelelim. Çok basit bir mantıkla şurası dikti doksan dereceydi değil mi arkadaşlar? bir, iki, üç, dört. O zaman şurası da dört. dörde dört. O zaman burası ne oldu? kırk beş, kırk beş, doksan üçgen oldu mu arkadaşlar? Evet oldu. Dolayısıyla geldik. Geniş açının ölçüsünü istemişti bizden. Kaç derece gelir? yüz otuz beş derece gelir sevgili gençler. Devam ediyorum bir diğer soruyla. Aşağıda verilen dik üçgen şeklindeki iki ahşap parçasının en küçük parçaları on beşer derece olup tamam. B C altı A C D E'ye eşitmiş tamam. A C A C hipotenüs, D E bunun dik kenarı tamam. <clears throat> Yani şurası on beş. Şuraya bir girelim artık. on beş. Burası ne? on beş. O A C D E'ye eşitti. Şurası altı. Evet. Şurayı da oturtturmuş eşit olan yeri. Evet.
Bir marangoz ölçü aleti olmadan D F uzunluğunu hesaplamak istiyor. D F uzunluğu bakalım. Şurası D, F, değil mi? Şurası E, A, şurası da B, C olacak arkadaşlar. Pardon, şurası A, açıortay. Evet, A, B, C aynı zamanda. A ile F, C ile E çakıştı yani. A ile D, A ile D çakışacak. Şurası D, E, F. Evet arkadaşlar, düzgünce şey yapalım. Ee, yazalım çünkü karıştırmayalım. Köşeleri bence. Sonrasında şey yapamayız. Evet. Şurası E. on beş derecenin olduğu yer D. D, E, F. Evet, geldik B. E, A ile D çakıştı. A, A, B, C. C ile D çakıştı. Evet. Tamam, gelelim şimdi. Ahşap parçalar aşağıdaki bir birle yapıştırıyor. Buna göre marangozun bulmak istediği D F uzunluğu nedir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada on beş yetmiş beş doksan üçgeni var da ilk önce onu kullanmadan önce şuraya bir hemen burada açıortaya indirdiğim on altı değil mi? Şuraya açıortaya indireceğim de altı. Evet, on beş yetmiş beş doksanı şimdi kullanalım. on beş yetmiş beş doksan üçgeninde arkadaşlar yükseklik altı ise taban altı çarpı dörtten ne gelirdi? yirmi dört gelirdi ve cevabımız Denizli gelir. Yani soruyu düzgün şey yaptıktan sonra gerisi tıkır tıkır kendinden geliyor zaten arkadaşlar. Evet, devam edelim bir başka soruyla. A B C üçgeni şekildeki kağıt B C üzerinde C köşesine on iki birim uzaklıkta olan D noktası işaretlenerek, yani şurası neymiş, on iki birimmiş değil mi? Katlandığında C noktası A B doğrusunun C üssü, tamam, noktasına gelmektedir. A B yirmi birim. Şurası yirmiymiş, tamam. Peki katlama işlemi gerçekleştiği için şurası artık bizim için ne oldu arkadaşlar? Açıortay oldu mu? Evet, açıortay oldu. Tamam. Ee, A C yirmi dört birim. Şurası da C idi normalde. Şurası da yirmi dört. Peki o katlama sonucu oluşan B C üssü D üçgenin çevresi kaç birimdir diye sormuş. Evet arkadaşlar, açıortayı kullanalım. Şurası açıortay. yirmi dört neye düşmüş? on ikiye. yirmi neye düşer? ona. Burayı buldum, on. B C üssü D'nin bir kenarını bulduk. Tamam, güzel. Şimdi geldim. Şu A C kenarı ne oldu? A C üssü oldu değil mi? O zaman şu parça ne olacak? dört olacak. Başka şansı yok. E şu parçada şu parçada geldi buraya oturdu. Burası ne olacak? on iki olacak. O zaman şu B C üssü D'nin çevresini istemişti benden. on artı dört artı on iki yirmi altı yapar sevgili gençler. Evet, gelelim bir başka soruya. A B C D dörtgeni şekildeki kartonun B C C D kenarı üzerinde sırasıyla E F noktalarını alınıyor. Tamam.
Aa, A B üçgeni A E doğrusu, A F D üçgeni A F doğrusu boyunca katlandı. A B A D kenarları A C doğrusuna çakışıyor. A C doğrusunun üzerinde çakışıyorsa arkadaşlar şurası, yani şu taban şu kısma atıyorum, bu tabanda bu kısma gelmek zorunda. Peki açıortay oluşturacak mı? Evet, açıortay. Şuradan şöyle çekiyorum arkadaşlar ki o zaman şurası açıortay. Başka şansı yok çünkü katlama gerçekleşmiş. Şurası açıortay olur. Evet, geldik. Şekil birdeki B ve D açıları bütünleri E A F açısının ölçüsü. Ha, B ve D açıları neymiş? Bütünlermiş. Yani geldik, bütünlerse şu alfa ise burası ne olacak? yüz seksen eksi alfa. Peki aynı şekilde o zaman burası A ve C için açılar içinde geçerli olacak mı? Evet, A ve C açıları içinde gerçek olacak arkadaşlar. Gerçekleşecek çünkü onlar da bütünler olmak zorunda. Peki gelelim. E A F açısının ölçüsü altmış derece. Yani şunları ben A, A, B, B dersem arkadaşlar. A artı B ne gelir bana? altmış. Orada iki A artı iki B var. iki A artı iki B ne yapar? yüz yirmi bütünler olacak demiştik. Şurası kaç derece olur o zaman? altmış. Çünkü bu yüz yirmi geliyorsa burası da altmış derece olmak zorunda. Cepte bir. Şimdi gelelim arkadaşlar. Dananın kuyruğunu kopartacağımız yere. Bakın burada çok uğraştım. Birinci şekilde ikinci şekilde geliyorum. Burası katlama gerçekleşti. Şurası da açıortay ve şurası da açıortay. Peki geldik. Ee, söyler misiniz bana arkadaşlar? Dış açıortay, dış açıortay. O zaman şurası ne oluyordu? Dış teğet çemberin merkezi. Merkezleri ben size e, boş boşuna vermedim arkadaşlar. O zaman bunun da ne olarak gelmesi gerekiyordu? Açıortay. Bunu da zaten kaç derece buldum ben? altmış. E iki x altmış ise arkadaşlar x kaç derece gelir bana? otuz derece. Evet. Merkezler önemli gençler. Devam edelim. Güzel bir soruyla ve bu soruyla da sanırım dersi kapatacağız. Son soru olması lazım diye biliyorum. Yukarıda verilen e, üçgende x bölü y oranı altın oran denir. A altın üçgen çizmiş arkadaşlar. Fi ile göstermiş. Yani x bölü y neymiş? Altın oranmış. Tamam, güzel, sıkıntı yok. Şimdi gelelim. A B C üçgen bir birim bir birim demiş. otuz altı yetmiş iki tamam. Buna göre B D uzunluğunun fi cinsinden eşiti nedir diye sormuş arkadaşlar. Altın oranı tanımlayıp işte şey yapmış, istemiş. yetmiş iki derece ise arkadaşlar o zaman iki iç bir dıştan burası otuz altı derece olacak. Burası bana geldi. Bana ne geldi? İkiz geldi. Peki ikiz geldiyse şurası şöyle. E o zaman şu taban da yetmiş iki. Burası da ne yaptı o zaman? otuz altı derece yaptı. O zaman arkadaşlar açıortayım var mı? Var. Bakın otuz altı otuz altı değil mi? birin B D'ye oranı. Girelim. Ee, A C'nin A C'nin kime oranı? bire oranı. Şimdi A C burada bakarsak otuz altı otuz altı yüz sekiz olacağı için burası direktman X bölü Y oranını verecekti. Burası direktman fi olacak arkadaşlar. Çünkü A C bölü bir Eşittir fi. O zaman A C ne gelecek bana? Fi. Fi'nin kendisi gelecek. Tamam, güzel. O zaman şurası fi ise arkadaşlar B D'yi sormuştu. B D ne olur? bir bölü fi olur. Fi cinsinden eşiti neymiş? bir bölü fi'ymiş deriz ve işaretleriz arkadaşlar. Evet gençler, e, olabildiğince, elimden geldiğince yeni nesil olabilecek, şey yapabilecek, çıkma ihtimali olan soruları çözmeye çalışıyorum. Umarım sizlere ufak da olsa bir katkıda bulunabilmişimdir. Bir sonraki dersimizde kenarortay devam edeceğiz arkadaşlar. Kenarortayda görüşmek dileğiyle.